Bir kaymakamın görevi nedir? Asayişi sağlamak mı, idari atamaları yapmak mı, yoksa şikayet dinlemek mi? Ya da çocuklar için projeler üretip ilçenin geleceğine tohumlar ekmek mi? Bu gitar sesi büyük bir şehrin iyi bir semtindeki bir sınıftan ya da özel bir kolejin sıralarından yükselmiyor. Burası Trabzon'un Sürmene ilçesi ve bu müzik sesi de Sürmene'de dağların arasındaki bir köy okulunun duvarlarından yankılanıyor. Bu farklı okulun arkasındaysa fark yaratan kahraman bir kaymakam bulunuyor. Sürmene Kaymakamı Mustafa Özarslan eğitiminin bir bölümünü yurt dışında tamamlayan idealist bir kaymakam. Türkiye'nin farklı yerlerinde kaymakamlık görevinde bulunduktan sonra iki bin sekiz yılında Trabzon'un Sürmene ilçesine atandı. Onun fark yaratan hikayesi de işte tam olarak bu noktada başladı. Mustafa Özarslan ilçedeki okulların fiziki şartlarının kötü olduğunu ve eğitimde genel başarı oranının düşük olduğunu fark edince okullar için bir proje geliştirmeye başladı.
İlçemizin, Sürmene'nin dokuz yüz yirmi üç merkez ilçeler dahil içerisinde eğitim imkanları açısından dört yüz ikinci sırada olduğunu gördüm. Buradan başlayarak temel hedef olarak bu dört yüz ikinci sıramızı daha önlere almak, Trabzon'da ilçeler arasında en iyisi olmak, daha sonra ülkemizde en iyi imkanları çocuklarımıza vermek ve küresel bazda da dünya ölçeğinde de Londralı, Parisli, New Yorklu, Tokyo'lu daki akranlarıyla çocuklarımızın, ilköğretim çağındaki çocuklarımızın sahip olduğu, onların sahip olduğu imkanlara kavuşturmak benim temel bir hedefim oldu. Gerçekten bu idealle, bu hedefle yola çıktım.
Mustafa Özarslan rotasını belirleyen kaptan misali hedeflerini koyduktan sonra çalışmaya başladı. Mükemmel Sınıflar adını verdiği projesinde ilk olarak kara tahta ve tebeşirlere el attı. Sonrasında Sürmene'de faaliyette olan tüm kurumların mimarları ve akademisyenlerinin katkılarıyla bölgenin tüm eğitim birimlerine el atmaya başladı. Sürmene ilçesinde bulunan on iki okuldaki yüz kırk beş sınıf tek tek yenilendi. Dış döşemesinden projeksiyon makinelerine, sıralarına, bilgisayarlarına kadar adeta baştan yaratıldı. Şu günlerde sınıflar akıllı tahtalarla donatılıyor ve tüm bu çalışmaların sonucunda iki dağın ortasında kalmış bir köy okuluna gittiğinizde içerideki manzara kelimeleri kifayetsiz bırakıyor. Sürmene'de proje kapsamında sadece fiziksel şartlar iyileştirilmiyor. Dünya standartlarında ilköğretim okullarında uygulanan projelerle içi doldurulmaya çalışılıyor. Teneffüs zili uygulaması kaldırılarak öğrencinin zamanı daha iyi kullanmayı öğrenmesi sağlanırken Toplum Liderleri Yetişiyor projesiyle öğrencinin medeni cesaretinin arttırılması hedefleniyor.
Sol, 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 fa, mi, re, do, re, re, re. Evet yavaş. Sol, sol, fa, mi, re, do, re.
Bu projeyi değerli kılan en önemli özelliklerden biri de projenin devletin hiçbir imkanı kullanmadan sadece Sürmeneli vatandaşların katkısıyla ortaya çıkmış olması.
Ben inanıyorum bu çocuklarımız gelecekte büyüdükleri zaman nasıl okullarına sahipleniyorlar. Bütün okulun alanlarında bilinçli bir şekilde hareket ediyorlar. E, tuvaletlerine, bahçelerine, koridorlarını temiz tutuyorlar. Düzenli, düzenli bir e, organize, senkronize hareketlerde bulunuyorlar. Büyüdükleri zaman da e, ilçeleri, ilimizi, ülkemizi de bir sınıfları, okulları gibi düşünecekler. Ve o okulların koridorları, okulları, e, okul illerimizin, ilçelerimizin caddeler, sokakları olacak. Alanları koruyacaklar, kollayacaklar, sahiplenecekler ve geliştirecekler.
Mustafa Özarslan bir hayalinden yola çıktı, kendi görevlerinin yanına umutlarını, düşlerini ekledi. Sahaya çıkıp sorunları yerinde görüp çözümler üretti. Hem çocukların hem de Sürmene ilçesinin geleceğinde koskocaman bir fark yarattı.